Kulağa eğreti gelecek belki ama 2010'ların da sonuna geldik. Geride bıraktığımız 10 yıllık süreçte otomotiv dünyasında birçok alanda gelişim kaydedildi. Elektrik desteği artık neredeyse her markanın yelpazesinde bir yerlerde. Teknolojilerde ciddi ilerlemeler var ve belki de en önemlisi günümüzde sürüş ve güvenlik asistanları hiç olmadığı kadar göz önünde. İlk 25 içinde Seat Tarraco, Ford Kuga, Lexus UX, Toyota Corolla, hazır olun Land Rover, Range Rover Evoque, Renault Clio, Audi A1, Honda CR-V ve Porsche Taycan gibi daha nice model var ve hepsi de 5 yıldızlı. Ancak Petronas ile Bilgin Olsun'un bu bölümünde bugün yetişkin güvenliği, çocuk güvenliği, yaya koruma ve güvenlik ekipmanları kategorisinin toplamında en yüksek puanı alan 10 aracı mercek altına alacağız. Mazda'nın en yeni modeli CX-30 listeye bomba gibi bir giriş yaptı. İlk onun en alt basamağında olsa da Japon crossover bir rekora imza atarak yetişkin güvenliğinden %99 almayı başardı. Diğer alanlarda yani çocuk güvenliği, yaya koruma ve güvenlik ekipmanlarında güçlü performanslar sergileyen otomobilin topladığı puanlarsa sırasıyla %86, %80 ve %77. Skoda'nın Volkswagen Golf'e cevabı olarak tanıtılan Scala, Euro NCAP'ın testlerini başarıyla tamamlayarak adını genel sıralamada 9.luğa yazdırdı. Yetişkin güvenliğinden 97, yaya korumadan 81 alan Compact Hatch %87 ile arka koltuktaki çocuklara da güvenli bir ortam hazırlıyor. Ancak listenin geneli gibi standart güvenlik donanımları pek fazla olmadığı için güvenlik ekipmanlarında alınan skor %76. Mazda'nın en iyi temsilcisi listede kendisine 8. sırada yer bulmuş olabilir. Ancak Japon marka iki otomobille ilk ona giren 3 üreticiden birisi ve yetişkin güvenliği konusunda bayağı başarılı. CX-30'un dünya rekorunu kırdığı kategoride %98 alan Mazda 3 çocuk güvenliğinde %87 ile göz dolduruyor. Yaya korumada %81 ile trafikteki savunmasız canlılara da minimum zarar verme konusunda iyi iş çıkaran Mazda 3, güvenlik ekipmanları konusunda biraz daha çalışmalı, zira %73 ile listenin sonuncusu. Marka olarak tek temsilciyle listeye 7. sıradan giren Volkswagen, otomotiv grubu içinde kardeş markası Skoda'yı az farkla geride bırakıyor. Yetişkin güvenliği ve yaya korumada tıpkı kuzeni Scala gibi sırasıyla %97 ve 81 kaydeden küçük kompakt crossover aslında çocuk güvenliğinde Çekyalı platform kardeşinden %1 puanla geride, yani %86 aldı. Ancak ikiliyi ayıran fark güvenlik ekipmanlarında ortaya çıkıyor. Scala'nın %76'sına karşılık T-Cross Elektrikli olmayan otomobiller arasındaki en yüksek skoru alarak kardeşinin önüne geçiyor. Skor kaç? %80. Model X aslında hiç de yeni bir model değil. Ancak markalar bazen otomobillere ufak güncellemeler yaparak Euro NCAP testine birden çok kez katılabiliyor. Tesla da bunu yapanlardan birisi ve Model X'e güçlü bir performans sergilemiş. Çift ilk 10 başarısı gösteren ikinci marka olan Tesla'nın Model X'i yetişkin güvenliğinde en başarılılarından ve burada %98 gibi ciddi bir skor çıkarmış. Güvenlik ekipmanlarında %94 ile rekora imza atan elektrikli SUV diğer alanlarda biraz sönük. Çocuk güvenliği %81 olan Model X'in yaya korumada aldığı puan ise ilk 10'un en zayıfı yapıyor kendisini, %72. EyeSight gibi güçlü bir silah olan Subaru bir kez daha sağlam bir Euro NCAP performansıyla karşımızda. Yetişkin güvenliğinden %97 alan SUV arka koltukta oturan minik yolcularına da iyi bakıyor. Çocuk güvenliği performansı %91. Yaya korumadan %80 çıkaran Subaru Forester, EyeSight'ın geniş standart güvenlik donanımı yelpazesi sayesinde güvenlik ekipmanlarından da Tesla'lar ve T-Cross hariç herkesten yüksek puan almayı başarıyor. %78. Listeye iki model sokan 3 markadan birisi olan BMW bu alanda en başarılı girişi 4. sıradan 3 serisiyle yapıyor. G20 kodlu yeni jenerasyon gelişen konfor özelliklerinin yanında teknoloji alanında da ciddi aşama kaydetti. Yetişkin güvenliğinde ortalamayı tutturarak %97 alan 3R, çocuk güvenliği ve yaya korumada %87 alarak göz doldururken Tesla olmayan modellerin çoğu gibi standart donanımda sunulan güvenlik sistemleri sayısından ötürü güvenlik ekipmanlarından %76 çıkarabilmiş. Yeni model çıkarmadığı için listede Volvo göremiyoruz. Ancak onların ardından buranın gediklisi olmaya başlayan bir diğer marka Tesla'nın ikinci ve son temsilcisi üçüncü olarak podyuma çıkmayı başarıyor. Amerikan EV üreticisinin en uygun fiyatlı aracı olan Model 3, ağabey Model X gibi güvenlik ekipmanları kategorisinde %94 alarak grubunun lideri oluyor. Ancak diğer alanlarda ikilinin öne çıkan bir performansı yok. Yetişkin güvenliği %96 ile ilk 10 içindeki en düşük skor olan Model 3'te çocuk güvenliği notu %86, yaya güvenliği derecesi ise sadece Model X'ten güçlü %74. Listenin tek roadster modeli olan BMW Z4 iki Tesla'yı geride bırakarak ikinciliğe yerleşmeyi başarıyor. Yetişkin güvenliğinde yalnızca Mazda çifti ve Tesla Model X'e geçilen spor otomobil listenin genelini yakaladığı %97'lik skoru tutturarak etkilemeyi başarıyor. Yaya güvenliğinde grubun liderini yakalayarak %91 alan Z4'ün diğer iki skoru ise çocuk güvenliği için %87, güvenlik ekipmanı için ise %76.
Alman markanın 2019 Ocak'ta tanıttığı ikinci nesil CLA senenin en güvenli otomobili olarak duyuruldu. Yetişkin güvenliğinde %96 ile grup içinde 4. sırada olan şık 4 kapılı kupe, alçak tavanına rağmen Subaru Forester ve BMW Z4 ile birlikte listenin çocuk güvenliğindeki en iyi skoru %91'i kaydetmeyi başarıyor. Yaya korumada da %91 alan CLA, güvenlik ekipmanlarında listenin geneli gibi ortalama ve buradan da %75 alarak senenin en güvenli aracı olmayı başarıyor. Petronas ile Bilgin Olsun'un bir bölümünün daha sonuna geldik. 2019 senesinin en güvenli 10 makinesi bu şekilde. Test videolarının tamamını izlemek için de Euro NCAP'ın sitesine bir göz atın derim. Daha detaylı raporlar var orada. Güvenlik kıstasları giderek yükseliyor. Bakalım markalar 2020'de ne yapacak? Onun videosunu da seneye yapacağız ama ilk siz duyun istiyorsanız kanala abone olup zili açmanızı rica ediyorum. Sosyal medyadan da hem Motor1 Türkiye'yi hem de beni takip ederseniz sevinirim. Yoksa Euro NCAP değil, ben size 0 yıldız veririm. Hadi iyi sürüşler.